Herkese merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ismim Sinem. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere beraber Watsons sürpriz kutu açacağız. Nisan ayının sürpriz kutusunu birlikte açıyoruz. Biraz gecikmeli bir video oldu. Farkındayım. Araya bayram girdi çünkü. Bayramda da ben İstanbul'da değildim arkadaşlar. Kargomda Arife günü dağıtıma çıkmıştı. Ben de kargo firmasını arayıp başka gün teslim etmelerini istedim. Çünkü Arife günü video çekecek vaktim yoktu. E, direkt yola çıktık o gün. Zaten geldiği gün video çekmemin de artık çok bir manası kalmadı. Çünkü bu tarz sürpriz kutular yayına giriyor arkadaşlar ve birkaç saat içerisinde tükeniyor. Eskiden bu kutuları sadece YouTube alemi bilirdi. Hatta ben kanalı ilk açtığım zamanlarda her ay alırdım. Şimdi Instagrammerların da eline geçti. <laughs> Onlar da öğrendiler böyle bir kutu olduğunu. Sürekli kutuları alıp alıp Reels atıyorlar ve Reels'lar milyonlar izleniyor. Öyle olunca tabii ki stoklar hemen eriyor arkadaşlar. Ben bile yani sizin sayenizde, sizden gelen mesajlar sayesinde e, görüp alabiliyorum. Çok takip ettiğim bir şey değil çünkü yani sürekli Watsons'ın sitesini açıp ya da Gratis'in sitesini açıp takip edemiyorum. Böyle bir vaktim yok. Ama sizleri çok seviyorum. Haber verdiniz bana, çıktığını söylediniz ve ben de aldım. Şimdi bunu birlikte açacağız. Dediğim gibi yani eminim elinize ulaşmıştır. Siz de almışsınızdır bu kutulardan ve içeriğini biliyorsunuz. Önceden işte erkenden videosunu çekme fırsatım oluyordu. Stoklar bu kadar çabuk bitmiyordu. Beğenmeyenler hemen siparişlerini iptal ediyorlardı ya da kargocu kapıya geldiğinde teslim almıyorlardı ve iadeleri yapılıyordu. Artık böyle bir şansımız da kalmadı. Kutudan çıkanlara mecburuz dostlarım. Şimdi beraber açalım. Kutunun içinden neler çıktığını tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Tatildeydim çünkü çok fazla hani içerik falan da bakmadım. Instagram'a da çok girmedim. Zaten Instagram'ı neredeyse sıfırladım artık. Hiç kullanmamaya başladım. Hep TikTok'tayım. Aklınızda olsun. Hani TikTok'ta da çok aktifim. Aşağıya bırakacağım. Beni takip etmek isterseniz beklerim. E, o yüzden içeriğinde ne var ne yok çok bilmiyorum. Sadece şampuanı gördüm. Şampuan biraz hoşuma gitti. Onun dışındakileri pek bilmiyorum. Şimdi beraber bakacağız, yorumlayacağız. En sonda fiyatına bakacağız. Hemen şu düşmekte olan ürüne bakalım. Taft'ın bu saç spreyi mega güçlü diyor. Köpüğü değil herhalde bu saç spreyi. Bakayım. Kaşmir yumuşaklığı ve yirmi dört saate kadar kalıcı tutuş sağlar. Kuru ve yıpranmış saçlarda kullanıma uygundur. Ağırlaştırmaz, kalıntı bırakmaz. Yani saç spreyiymiş bu ve benim hiçbir şekilde kullandığım bir ürün değil arkadaşlar. Saç sevmiyorum ben çok. Jöle de sevmiyorum. Köpük de sevmiyorum. Yani bu tarz ürünler çok bana göre değil. Önümüzdeki Haziran ayında makyaj koleksiyonumu temizliyorum videosu gelecek. O videoda sizlere hediyeler vereceğim. E, bu da onlardan bir tanesi olabilir. Şimdilik kenarda kalsın. Bir tane diş fırçamız var. Bu bir kere daha çıkmıştı. E, güzel diş fırçası yani kullanılır.
Yani ben şu anda elektrikli böyle otomatik dönen diş fırçasını kullanıyorum Oral-B'nin. Çok memnunum. Ama bu da böyle tatile falan götürülüyor. İyi oluyor yani. Ben böyle makyaj, makyaj <laughs> dolabında değil, banyo dolabında bu tarz şeyleri yedekli bir şekilde tutmayı çok seviyorum. Aa, Sinoz'un güneş kremi çıktı. Bu Pink Touch isimli, yani ton eşitleyici güneş kremi. Ben bu güneş kremini çok beğendim. Hatta Antalya'da full kullandım bunu her gün. Hiç sivilce yapmadı arkadaşlar, çok memnun kaldım. Bir de fondötene de pek ihtiyaç duymadım bunu kullandığımda. Çünkü azıcık da olsa bir e, ışıltılı renk eşitliği sağladı. Ama tabii öyle sivilcelerimi falan kapattığını söylemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın ama böyle cildimde bir ton eşitliği vardı yani, güzeldi. üç dört gün üst üste kullandım. Ara sıra denize girdim. Çıktıktan sonra yeniledim falan. Yani çok bir sivilce çıkmasına sebep olmadı. <laughs> O yüzden sevindim yani. Takma tırnak çıkmış. Yani takma tırnak çok benlik değil. Ben böyle canım sıkıldığında, canım istediğinde e, jel tırnak yaptırıyorum. Sonra zaten bundan da sıkılıyorum, çıkarttırıyorum. Uzun bir süre hiçbir şey yapmıyorum falan. Ama takma tırnak bana göre değil ama çıkması iyi olmuş. Belki bir gün beraber bunu yaparız. Yani rengi de çok güzel görünüyor. Yani tatlı bir e, pembenin tonu. Şu anda kötü bir ışığa denk geldik. Video çekmeyi akşama bıraktığım için ama görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gayet güzel. Neden video çekmek bu saate kaldı? Çünkü sabahtan beri temizlik yapıyorum. Bir ev dört günde nasıl bu kadar <laughs> tozlanır? İnanın hiçbir fikrim yok. Evi baştan aşağı süpürdüm. Her yerin tozunu aldım. Tatilden getirdiğimiz çamaşırları yıkadım, astım falan. Yani ancak altı buçukta <laughs> buraya gelebildim. Saat kaç şu an? Ne altı buçuğu? yedi olmuş. yedide video çekiyorum ama olsun. Acelemiz yok nasılsa. Çünkü isteseniz de bu kutuyu alamazsınız artık. Bu neymiş? Neutrogena'nın Hydro Boost Hyaluronik Asitli Konsantre Serumu. Ya hyaluronik asit benim cildime çok iyi gelmiyor. Hyaluronik asit içeren hangi ürünü kullanırsam kullanayım benim cildim sivilceleniyor. Pıt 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 bir şeyler atıyor. Ya bunun bir sebebi varmış aslında. Şey diyenler oluyor işte. Yüzdeki bekleyen sivilceleri işte patlatıyor, sonra düzelecek cildin falan gibi. Ama sonuçta hyaluronik asit sivilce patlatıcı ya da sivilce kurutucu bir içerik değil. Nemlendirici bir içerik. Neden böyle bir şeye sebep oluyor? Neden benim cildimdeki sorunları tetikliyor bilmiyorum. Ama bunu da bir iki defa kullanırım. Sivilce yaparsa bırakırım. Ne yapayım? Bir tane de şöyle bir şey var. Ne bu? E, far paleti mi yoksa yüz paleti mi? Far paleti. Brooklyn markasıydı galiba değil mi? Watsons'larda Brooklyn diye bir marka var. Evet. Coffee Edit isimli bir ürün. Wow! Bu ne? Kontür paleti gibi bu. Far paleti değil ki. <laughs> Bence kontür paleti bu. Hoşmuş. Beğendim. Yani renkler herkesin kullanabileceği, herkese uyum sağlayabilecek renkler de. Şuraya niye ayna koymuyorlar? Bilmiyorum. Ambalajına bayıldım ama.
Görmüşken kahvemi içeyim. <laughs> Canım çekti. Güzel. Beğendim arkadaşlar. Bunu da bir kenara bırakalım ve son ürünümüz de bu şampuanımız. Geçtiğimiz haftalarda bu şampuanları çok indirimli bir şekilde görünce biraz stok yaptım arkadaşlar. Ama daha o vlogu e, yayına almadım yani bilmiyorsunuz öyle bir şampuan aldığımdan haberiniz yok henüz ama aldım. Birkaç tane aldım. Sepete ekleyip ekleyip çıkarttığım rengi buydu bu serinin. Dolgunlaştırıcı olan. Benim saçlarım zaten çok dolgun olduğu için ve elektriklenmeye de çok müsait olduğu için bu serisinden şampuan almamıştım. Ama sepetime dediğim gibi ekleyip çıkarttım. <laughs> Ekleyip çıkarttım. İyi ki de almamışım. Zaten kısmetimde var mı? Çok güzel kokuyor bu. Şu anda kullandığım bir tane var. Düzleştirici etkili olan böyle altın renkli ambalajlı. Azıcık ağır kokuyor ya. Ya benim işte koku takıntım var ya, ben banyoda daha çok böyle fresh, daha çiçeksi kokuları kullanmayı seviyorum. Biraz ağır kokuyor ama saçlarımda yarattığı etki gerçekten çok güzel. Bakın sabah yıkadım. Şu anki parlaklığını falan görüyorsunuz. Gerçekten kaliteli şampuanlarmış. Ben daha önce bunlardan kullanmamışım. Sizler önerdiniz bana bunları. İşte Elidor'dan falan bu kadar memnun kaldıysan buna bayılırsın diye. Ama ben bakmıştım, çok pahalı gelmişti bana. Yani yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz liralara falan görüyordum bunları. yüz on dört liraya düştüğünde stokladım. Bir tane de fazladan Watsons sürpriz kutudan gelmiş oldu. Bunu da kullanır, denerim arkadaşlar. Evet, sürpriz kutudan çıkan ürünlerimiz bunlar. Şimdi bunların bir de fiyatlarına bakalım hemen hızlıca. Sonra da toplayalım. O G X şampuan şu anda Watsons'ın kendi sitesinde indirimli olarak yüz otuz yedi lira doksan kuruş olarak görünüyor. Normal fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Tabii biz indirimli fiyatından hesaplama yapacağız. Çünkü genelde öyle yapıyoruz. Bu far paletinin fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruşmuş. Artı yetmiş diyelim. Bu Hydro Boost Serum yüz yetmiş üç lira doksan kuruşmuş. üç yüz seksen lira oldu bile arkadaşlar. Her türlü kutunun <laughs> maliyeti şu an üç tane ürünle çıktı. Gayet güzel bence. Zaten senede bir ya da iki defa böyle çok değerli kutular yapıyordu. Galiba ben ona denk geldim. Çok iyi oldu o yüzden. Güneş kremine bakalım. Üründen bahsederken kullandığım dediğim güneş kremini de bana marka göndermişti bu arada. Gidip kendim almadım. İkincisi de sürpriz kutudan <laughs> çıkmış oldu. Yani yine gidip özellikle almamış oldum. İndirimli fiyatı yüz on liraymış bunun da. dört yüz doksan lira. Bir de tırnak zımbırtımız kaldı. Takma tırnak <laughs> kaldı. Ucuz da bir şey değilmiş yani arkadaşlar. Bunun da indirimli fiyatı doksan liraymış. Artı doksan. Şu saç spreyi ne kadarmış? altmış iki lira elli kuruşmuş bu da. Evet arkadaşlarım, kutudan toplamda altı yüz kırk iki lira elli kuruşluk ürün çıkmış.
altı yüz kırk T L diyelim biz buna, hadi ufak fazlalıklarını da atalım. Ben bu kutuyu ne kadara almışım? Hemen ona da bir bakmak istiyorum. Hatırlamıyorum çünkü tam net fiyatı. yüz yetmiş liraymış. altı yüz kırk bölü yüz yetmiş <laughs> demek istiyorum ve üç nokta yedi çıkıyor. Yani kutunun içerisinden aldığım tutarın üç nokta yedi katı değerinde ürün çıkmış oldu. Gerçekten çok güzel bir kutuymuş. Bir kutu açılış videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yine bu videoda da hatırlatmalarımı yapayım. Eğer görürseniz Watsons sürpriz kutunun çıktığını bana Instagram'dan lütfen mesaj atın dostlarım. Attığınız anda gidiyorum, kutuyu alıyorum ve sizler için bu kanalda açıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.